Olgunlaştıkça sınırlarına kadar zorlanacaklar. Güçleri aralarındaki kan bağında. Bu geçiş törenini atlatıp kendi krallıklarını kazanacaklar mı? Bu Aslan Kardeşliği. Vahşi Yolculuk Botswana. Aslan Kardeşliği. Buffalo güçlü bir rakiptir. Kakanika sürüsünün bölgesine geniş sürüler yayılmış durumda. Tav ve Bandar'ın çocukluğu onların otsu kokularıyla geçti. Bunlar bir gün avlamaları gereken devler. Bu hareket eden duvarı avlamayı öğrenecekler. Kardeşler yeteneklerini burada geliştirecek. Botswana'daki Okavango Deltası'nın ortasında güzel bir arazi. Bölgeleri kahverengi ve yeşilden oluşuyor. Sürünün topraklarında bataklıklar ve kalıcı su kaynakları var. Bu nedenle bufalolar nadiren bu bölgeden ayrılıyor. Tav ve Bandar işi en iyilerinden öğreniyor. Çünkü Kakanika aslanları uzman bufalo avcıları. Böğürtü yavrular için yemek zili gibi. Dişiler avlanıyor. 10 aylık olan Tav ve Bandar annelerine katılacak kadar büyüdüler. Ama sadece izleyip öğrenmek koşuluyla. Fakat kardeşler bu çığlıklara cevap veren tek hayvanlar değiller. Bufaloların da arasında aslanların